Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, şey çekiyoruz arkadaşlar. Instagram'da nasıl kolay takipçi yapılır arkadaşlar, onu çekeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu bir hile değil arkadaşlar. Yani hile değil. E, dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya Ezgizem yazacağım. Ezgizems. Şimdi Ezgizem'in buradaki takipçisi arkadaşlar dört yüz elli dokuz bin takipçisi var. Şimdi Ezgizem'in ettiği takiplerin hepsini ediyoruz. Ediyoruz arkadaşlar. Evet, ettik arkadaşlar. Şimdi Ezgizem'in ettiği sayfaların mesela Aleyna Tilki Official. Bakın arkadaşlar, bir kişi geldi mesela. Aleyna Tilki'ye edilen, yani fanlarını ediyoruz takip. Pardon. Ediyoruz. Ettik arkadaşlar. Şimdi ise ne? Arkadaşlar Enes Batur. Ee, şimdi ise ne? Enes Batur'u yazacağız buraya. Enes Batur. Enes Batur'un fanlarını takip edin. Enes Batur'dan bu kadar etmemiz yeterli. Ondan sonra arkadaşlar Baturay. Baturay. E, Baturay'ın hesabı yok mu? Aynen çıkmadı. Cizini Burak. C Z N Burak. Ve on beş milyon takipçisi var. Bunları da ettik. Şimdi arkadaşlar Instagram'dan çıkıyoruz. Tamamen çık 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 çık. Tamamen çıkıyoruz. Şimdi telefonu birazcık böyle bırakacağım arkadaşlar. Sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırız. Şimdi Instagram'a girdim. Ve arkadaşlar takipçilerimizi görebiliyorsunuz. Bakın dört takipçi şimdiden geldi arkadaşlar. Şimdi edilen takiplerden artık çıkacağız. Ve arkadaşlar bakın takipler yavaş yavaş geliyor. Şimdi Deliyiz. Tanıyorsunuzdur. Deliyiz. Bunlardan da bir üç beş kişi edeceğiz takip. Çıktık. Bakın arkadaşlar geliyor hepsi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.